İçeriden çıkmanızı istiyorum. Onlara
Gene unuttun değil mi? Ha? Gene unuttun değil mi? Anahtarını. Ya unuttun değil mi? Süzme salak. Ya süz... Aa, İsmail Bey.
Merhaba Kudret Hanım, merhaba. E, Naci evde mi acaba?
Yok, ben biraz dağılmışım, o da gitmiş.
Ha, daha iyi o zaman. E, buyurun geçin şöyle de konuşalım be.
Tamam, buyurun.
E,
Şey etmeseydiniz de çıkarmasaydınız.
ya rica ederim.
Buyurun efendim, hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk efendim.
Ee, ne içersiniz diye sormayacağım. Çünkü bizde çay kahve ikramlarını Naci yapar. Ben üşenirim.
Önemli efendim, ben zaten kısa keseceğim. Bakın Kudret Hanım. Biliyorsunuz oğlunuz Naci ile kızımız Mediha arasındaki nişanı attık.
Bilmez olur muyum? İçim yağ bağladı ya.
Evet, yani bir bakıma <laughs> benim için de hayırlısı oldu. Yalnız son zamanlarda Naci telefonla Mediha'yı arayıp duruyor. Ben gizli gizli buluştuklarından şüpheleniyorum. Yani lütfen oğlunuza sahip çıkın.
Kim, ben mi? <laughs> Asıl siz o kart tavuğa sahip çıkın. Gelininiz midir, kızınız mıdır orası da belli değil. Tabii bulduğu cillop gibi oğlanı.
Kudret Hanım, biraz ayıp oluyor ama.
Merak etmeyin İsmail Bey. Ben oğluma genç bir kız alacağım. Ee, siz de kızınıza söyleyin, uzak dursun oğlumdan. Fingir demesin.
Yahu Naci Mediha'yı arıyor Kudret Hanım.
Aa, yapmaz benim oğlum, yapmaz. Ay parçasıdır benim oğlum, yapmaz öyle şeyler.
Anlaşıldı. Siz laftan anlamıyorsunuz Kudret Hanım. Bakın, bundan sonra Naci'nin ne yüzünü görmek istiyorum ne de adını duymak istiyorum, anladınız mı? O kadar.
Öyle bir şey olsa ben kendi ellerimle gebertirim Naci'yi. Ama siz de kızınıza mukayyet olun.
Tamam efendim, tamam, iyi günler.
İyi günler.
Ay. Ay. Mahmut. Oğlum. Şimdi evde bebek de var. Benim kafam kaldırmaz, kesin baygınlık geçiririm. Ver sen onu bana. Git bana birkaç koli kolonya al oğlum.
Peki Mediha Hanım.
Ay. Allah. Bittim. Bittim, bittim. Ay. Ay.
Çık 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 çık. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Çık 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 çık.
Bu ne be?
Cik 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 cik. Benim hediyem be.
Allah senin cezanı versin bir adam. Nasıl içeri girdin sen?
Ne işin var senin burada? Şimdi biri görecek. Gir şuraya saklan hemen. Gir. Sen şimdi niye geldin durup dururken?
Hasretine dayanamadım Mediş.
Mediş mi?
Annemden gizli kaçtım geldim. Seni sinemaya getireceğim.
Ben zaten olmuşum film. Benim başımda bin bir tane ambargo var. Hele o ambargolardan bir kurtulayım, o zaman giderim. Hadi sen git şimdi.
Bize zarar veriyorsun böyle yaparak Mediş.
Biz diye bir şey yok Naci. O konu kilit. Bitti, kapandı. Anlıyor musun? Yürü bas git şimdi, babam gelecek, basılacağız.
Gitmiyorum. Aile ve toplum baskısından bana hayır dediğini biliyorum. Yoksa sen de beni seviyorsun.
Naci, şimdi elimi sana bulayacağım. Az kaldı. Basıp gitsene be adam.
Gitmiyorum Mediş, gitmiyorum. Beni içeri alacaksın. Eğer beni içeri almazsan İsmail Bey'e her şeyi anlatırım. Her işin içinde de senin olduğunu söylerim vallahi.
Bugün önüne gelen beni tehdit ediyor. Bu ne ya? Dağ gibi Mediha maskara oldu. Yürü Allah'ın cezası. Yürü. Elimde bebek de var. Doğru düzgün dövemiyorum. E, Naci hadi kalksana artık, anca gidersin.
Ama ben daha o gül yüzüne doyamadım ki Medişciğim.
Allah'ım sen benim aklıma mukayyet ol. Ya şimdi babam gelecek, gitsene be adam.
Beş dakika daha kalır. Ne olur, ne olur, ne olur papatyam, ne olur.
Bak Naciye, babama bunları sakın anlatmıyorsun. Sakın, sakın, sakın. Yoksa seni kovarım. E ne yapayım? Bari ben de seni tehdit edeyim.
Tamam Medihe Hanım.
E şimdi bu durumda biz de bunun eline koz verdik, iyi mi? Yarın öbür gün Naciye beni tehdit edebilir bu durumda.
Nasıl Medihe Hanım?
Ay, yok bir şey Naciye'cim, yok bir şey.
Naciye!
Babam geldi. Basıldık Naci.
Naciye neredesin? Hadi hazırlan da Hasan alıp götürsün seni.
Ya, tamam. Şunun arkasına geç çabuk. Çabuk. Ay.
Aa, <laughs> İsa! Nereden çıktın sen? Nereden çıktı bu?
Ee, ben gidip alıp getirdim babacığım. Ee, özlemişsinizdir diye düşündüm.
Evet çok özledim ben de. <laughs> Hep gidip göreyim diyordum ama şu Kudret Hanım cadalozu yüzünden fırsat bulamadım ki.
Ne?
<laughs> Yavrum benim.
Cadaloz mu? Anneciğime.
Ne dedim Mediha?
Ee, yo, ben ne diyeyim babacığım. Ee, şey, İso'yu sevecekseniz önce gidin elinizi yüzünüzü bir yıkayın. Öyle hasret giderirsiniz.
Aa, çok haklısın. İso'cum şimdi dede ellerini yıkayıp geliyor. Bekle, bir yere gitme yavrum.
Kaç. Çık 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 çık. Çabuk çabuk. Çabuk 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 çabuk.
Demin anneciğime cadaloz mu dedi kayınbaba?
Ha sen şimdi bu durumda bunu mu dert Naci. Yürü git Allah aşkına, yürü git.
Ben anneme laf ettirmem.
Naci yürü git bak, yoksa hakka gideceksin. Bilmem yeterince açık mı?
Açık babacığım, açık.
İso'cum geldin yavrum. <laughs> Bir an önce İso'yu kucağıma alayım diye ellerimi çabucak yıkadım geldim. Gel bakayım aslanım.
E, odanıza mı çıkacaksınız babacığım?
<laughs> Yok canım. Şöyle oturalım da dede torun bir sohbet edelim bakalım. <laughs> Aslan İso'cum. Nasılsın bakayım ha?
E, iyi düşünmüşüm değil mi?
Vallahi çok iyi düşünmüşsün, çok sevindim, sağ ol. <laughs> Yavrum benim be, yavrum benim ayol. <laughs> Aman da aman. Dedesini ziyarete mi gelmiş? Benim boncuk gözlü torunum. Maşallah. <laughs> Ha Mediha, şu Naci denen sahtekar herif ben evde yokken seni aradı mı?
Yok babacığım, aramadı.
<laughs> Biraz zor arar. Bugün onun cadaloz annesiyle konuştum çünkü. <laughs>
Ya bak yine ya.
Yok babacığım, o adam beni bir daha asla arayamaz. Mümkünatı yok, arayamaz.
Aman iyi iyi. Pis herifin teki zaten. <laughs> Her yana ayrı oynuyor sahtekar.
Ee, babacığım ama...
Ne ne yani? Bir de onu bana savunuyor musun?
Aa, yok babacığım, ne savunacağım ya? E, cehenneme kadar yolu var. <laughs> Şeytan görsün yüzünü. E, bir daha çıkmasın benim karşıma. E, evlerden ırak olsun ya.
Bunlar nasıl sözler ya?
Ee, siz hiç merak etmeyin babacığım. Ben o Naci denen herifle bir daha asla katta görüşmem. Sizin içiniz rahat olsun.
Senin dilin ne der Mediha?
Allah!
Bizim aşkımız bu kadar basit miydi? Benden vazgeçmek bu kadar kolay mıydı?
Allah seni kahretsin Naci. Sus be salak herif, sus!
Mediha, bu herif ne arıyor bu evde? Hemen çık git buradan. Defol! Gözüm görmesin seni.
Gidiyorum İsmail Bey, gidiyorum. Bir daha beni zor görürsün artık Mediha. O sözleri de hiçbir zaman unutmayacağım.
Naci, sen ciddi misin?
Elveda.
Bu adam ciddi mi zannetti söylediklerimi?
Mediha, ben evde yokken sen bu herifi eve mi alıyorsun ha?
Yok babacığım. Vallahi beni görmek için gizlice bahçeye gelmiş. Zorla içeri girdi.
Tamam yeter!
Ba-
Cezalısın artık. Hemen çık odana kapan. Bundan sonra evden çıkmak falan yok. Evden çıkarken de ben üstünden seni kilitleyeceğim. Hadi odana şimdi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Kalbim darma duman, senden iz yok.